Kafanda toparla söyle o zaman. Pantouf kaçtı.
Bu güzel gözüktü. Ay, doğru gidiyor muyum? Merhaba güzel insanlar, ben İlayda Ates. Bugünkü konumuz ailemizi evcil hayvan almaya nasıl ikna edebiliriz? Bu da şöyle pantuf. Bu da Buli. Bugünkü konuklarımız da bunlar. Hadi bakalım. Şimdi ben yerinize seni bırakayım. Buli, sen de kendi yerine gidiyorsun. Tamamdır. Evcil hayvan almanın sorumluluğu çok büyük. Biz çocuk olduğumuz için bunu pek anlamıyoruz. Ama annelerimiz ve babalarımız bunu bildiği için o yüzden pek almayı düşünmüyorlar. Biz çocuk olarak diyoruz ki anne al ben bakacağım, ben temizleyeceğim diyoruz ama tabii ki de alındığında da pek öyle olmuyor. <laughs> Anneler bu sorumluluğu bildiği için öyle kolaylıkla alalım ya yaparız diyemiyorlar maalesef. Çünkü öyle diyen insanlar iki gün sonra maalesef aa bu bize göre değil deyip sokağa atabiliyorlar evcil hayvanlarını. Bu çok kötü bir şey. Bunu asla ama asla hiçbir zaman tavsiye etmiyorum ve uygun bulmuyorum. Eğer gerçekten de bakacaksan, sorumluluğunu alacaksan, bunu bir yetişkinlere diyorum, bunu hiçbir zaman evde tek başına bırakmayacaksan evet kesinlikle alın. Ama yok benim işim var, sürekli geziyorum, işte evde olmuyorum, evde yalnız başına bırakırım ee, ya da ben işte her zaman bunun yanında durup işte tuvaletine yardımcı olamam diyorsanız gerçekten de hiç düşünmeyin, almayın, olmaz. İki gün sonra gerçekten de ister istemez onu bırakacaksınız. Bu sıkılım değil, yani yapamıyorum deyip bırakacaksınız. Evde çocuklarınız varsa gerçekten de e, almanızı çok tavsiye ediyorum. Eğer uygun olanı bulursanız gerçekten de tavsiye ediyorum. Asla düşünmeyin. Hemen alın. Çünkü evde bir köpek olunca ya da evde bir evcil hayvan olduğunda çocukları biliyorsunuz ki şu anki çağımızda çocukların bir sorunu var, ortak bir sorunu var ve çok büyük bir sorun. Sosyal ağ bağımlılığı ve bilgisayar oyun bağımlılığı var çok fazlasıyla çocuklarda. Ve bir türlü koparamıyoruz. Yemeğe gel diyorsun, gelmez. Ya da telefonla birlikte gelip yüzünüze bakmadan telefona sadece bakıp yemek yer. Ve bu gerçekten çok kötü bir şey. Aktivite yapalım dersin, hoşlanmaz aktiviteden, sıkılır, gider, ay bu ne falan der. Ve bu hiç güzel bir şey değil ve anneler bundan kurtulmak istiyor. Ve kurtulmanın <laughs> şöyle bir yöntemi var. Eve evcil hayvan almak.
Eve bir köpek girdiğinde çocuklar gerçekten de aşırı değişim gösteriyorlar. Hani bildiğiniz o telefonu bırakıyor ve köpekle oynuyorlar. Ben bunu kendi gözlerimle de gördüm. Akrabalarımızın çocukları geldiğinde Buli'nin evimize geldiklerinde Buli'nin peşini bırakmıyorlar. Sürekli onun peşindeler, onu çok seviyorlar ve normalde e, oyun oynayıp telefonda sürekli oyun oynayan çocuklar hiçbir zaman, her zaman yemek yediklerini bile YouTube'da bir şeyler seyrederek yemek yiyorlar. Yani bağımlılar kısaca. Ama Buli'yi birlikte, Buli'yi görünce hiç böyle peşlerinden bırakmıyorlar. İşte Buli'nin peşinden koşuyorlar. Buli'nin onun peşlerinden koşmasını falan istiyorlar. Buli de koşuyor onların peşinden, aşırı eğleniyorlar böyle. Yani o çocukların gözlerindeki mutluluğu görseniz hemen koşup alırsınız. Çok mükemmel bir şey. Ve Buli de çok mutlu oluyor çocuklarla birlikte. O da çocuk gibi eğleniyor. Yani çocuğunuzun sosyal olmasını istiyorsanız, gerçek hayatta sosyal olmasını istiyorsanız gerçekten de bir evcil hayvan şart. Ee, birlikte öğreniyorlar, birlikte oyun oynuyorlar, birlikte dostluğun ne olduğunu öğreniyorlar. Birlikte eğleniyorlar, birlikte uyuyorlar, birlikte, her şeyi birlikte yapıyorlar ve her zaman da pozitif oluyorlar. Hiçbir zaman çocuğunuz asla mutsuz olmaz. Her zaman pozitif olur, hayat her zaman pozitif bakar. Yani o yüzden ben çok öneriyorum. Bence, bence çocuklu bir eve kesinlikle evcil hayvan şart. Köpekli olan evde artık ne bir kavga olur, ne bir gürültü olur. <laughs> Küçük bir gürültü bile olmaz yani. Her zaman kahkahalar dolar yani evinizde. Neşe saçar her tarafa. Hep mutlu olursunuz. Bir kere bile gözyaşı dökmezsiniz yani. Size gerçekten bunu net bir şekilde söylüyorum. Evcil hayvan bakmayı kesinlikle ön yargıyla başlamayın. İlk önce bir bakın. Evinize uygun olanına bakın. Öbür olmayanlara zaten hiç bakmayın. O gerçekten olmaz. Pişman olursunuz. Evinize uygun olanına bakın. Yoksa her şey mükemmel gidecektir zaten. Ve eğer ben buna bakarım diyebiliyorsanız, bu sorumluluğa sahip olurum. Yani çok büyük bir sorumlulukları yok. Sadece köpeklerde eğer köpek almak istiyorsanız sadece yanınızda durmanız lazım. Ve sadece sevgi göstermeniz lazım. Aslında bu, bu kadar. Sadece sevgi verin. Yani aslında bu bir sorumluluk değil. Sevgi vermek zaten herkese yapmamız gereken bir şey. Sevgi vermek. Hem de bu karantina günlerinde iyi gider bir küçük bir köpüş bence. Bütün depresyonunuzu alır. Ben mesela hiç karantinada sıkılmıyorum Buli ile Pantuf'la birlikte.
Take you in like the air, you're a nice surprise. Oh, like a rose full in bloom, I romanticize. Oh.
Only when I'm with you, colors they show through. Trust I speak the truth. Darling, I get weak when you put your lips on my lips. When you're touching like this, no, they don't ever lie. And when the feeling is right, you can tell by my eyes. No, these lips, they don't lie. These lips on lips, they go like this. They go, they go, they go, they go. These lips on lips, they go like this. They go, they go, they go, they go. These lips on lips, they go like this. They go, they go, they go, they go. These lips on lips, they go like this. They go like this. See you through, and for you, I would take my time. Oh, not a face, come in waves, let me ease your mind. Oh, only wanna choose, ride or die with you. Trust I speak the truth. Darling, I get weak when you put your lips on my lips. When you're touching like this, no, they don't ever lie. And when the feeling is right, you can tell by my eyes. No, these lips, they don't lie. These lips on lips, they go like this. They go, they go, they go, they go. These lips on lips, they go like this. They go, they go, they go, they go. These lips on lips, they go like this. They go, they go, they go, they go. These lips on lips, they go like this. They go like this. You got me hooked on one kiss. I put your lips on my lips. When I think of you, it's your lips. I put your lips on my lips. When you're touching like this, no, they don't ever lie. You put your lips on my lips. When you're touching like this, no, they don't ever lie. And when the feeling is right, you can tell by my eyes. No, these lips, they don't lie. These lips on lips, they go like this. They go, they go, they go, they go. These lips on lips, they go like this. They go, they go, they go, they go. These lips on lips, they go like this. They go, they go, they go, they go. These lips on lips, they go like this. They go like this. Only wanna choose, ride or die with you. Trust I speak the truth. I speak the truth. Darling,
O zaman videonun sonuna gelelim. Umarım ailenizi <laughs> ikna edebilirsiniz bu videoyla. Umarım ikna edebilmişimdir ya da. Umarım alırsınız küçük bir köpüş. O zaman ne diyelim? Buli bir şey demek ister misin? Kapatalım mı? O zaman başka günlerde görüşmek üzere. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Hele bugünlerde daha çok iyi bakın kendinize. Bu karantina günlük günlerinde. Pantof da yanında. Biz Allah mikrofonu yiyorlar. Biz, değil mi? Nerede Pantof? Hey, ne yaptı sana? Ya. Ne oldu? Nerede Pantof? Nerede? Oy. Ne oldu sana? Ay çok sevgi dolu benim köpüşüm. Buli? Pantofun da sesini duyuyorsunuzdur çünkü mikrofon tam orada. <laughs> Vik vikliyor. Onun sesi de öyle. Pant Ginepiklerin sesleri genellikle öyle. O zaman kapatalım. Kapatalım. Abone olmayı ve kanalımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Şimdi sen kapat. Kapat, kapat, kapat.